Sümeyye'ciğim, eşinin ismi ne hayatım?
Yusuf.
Yusuf'la nerede tanıştın?
Yusuf benim Türkiye'yi gezerken bir sosyal medya hesabım vardı.
Sen tek başına geziyordun Türkiye'yi.
Tabii tek başıma otostop ve kamplı 81 ili gezdim.
Tek başına.
Tek başıma.
Çok büyük cesaret.
Ha bir şey, bu nasıl büyük bir cesaret.
Evet.
Ve kaç yaşındaydın?
23.
Otostop.
Evet.
Ailen ne diyordu bu duruma?
Nefret ediyordum <laughs> ben. Ama ben biraz inat biriyim. Böyle babamla tartışsam mesela sabah uyandığımda babam beni göremiyordu. <laughs>
Peki eşin ne dedi bu duruma?
Ya eşim aslında sosyal medya takipçimdi aslında benim eşim.
Evet. Ha sen sosyal medyanda paylaşıyordun bu gezileri.
Tabii paylaşım yapıyordum, seyahatlerimi paylaşıyordum, videolarımı paylaşıyordum.
Tamam.
O sırada beni takip ediyor. O süreçte de hani hem geziyordum hem de yardım toplayarak, yine tabii derneğimden önce bu süreç, yardım da dağıtıyorduk aynı zamanda, arkadaşlarımız vardı.
Çok güzel. Aferin sana.
Seyahat ederek kitap, efendim mesela doğudaki köylerdeki öğrencilere ayakkabı, mont gibi ekipmanlar sağlamaya çalışıyorduk.
Çok güzel.
Bu şekilde seyahat ediyordum. O da beni takip ederek bana ulaştı. Pandemideydik. Hiçbir yere gezemiyordum. Canım çok sıkılıyordu. Dedim ki isteklerimi geri döneyim.
Ha.
<laughs> O zaman öyle bir konuştuk. Sonra valla ne yazdığını hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz?
Ne yazmış sana?
Ben birkaç kez görüldü atmışım ona. <laughs> Hatırlamıyorum bile.
Oo.
Ondan sonra tekrar birkaç mesaj daha atınca fark ettim ve çıkıp Bursa'dan Balıkesir'e gelip ve kapımın önüne kadar beni görmeye geldi adresimi isteyip.
Allah Allah.
Çok ciddiyim.
Wow.
Ondan sonra ben numaramı falan vermedim. Bana şirketinin bilgilerini, telefon numarasını, TC'sini, her bilgisini atıp dedi ki bak ben bilindik bir insanım. Alelade biri değilim dedi. Böyle beni tavladı <laughs> gerçekten.
Ve evlilik teklifi.
Şöyle evlilik teklifimizin bir görüntüsü yok çünkü eşim heyecandan çektirememiş. <laughs>
Olsun, görüntüsü olmasın. Sen anlat bize.
Şöyle ben Kız Kulesi'ni çok seviyorum. 10 yıl kadar İstanbul'da oturdum.
Hı hı.
Kız Kulesi'nin yeri çok ayrıdır bende. İçine hiç girmedim o yüzden.
Öyle mi?
Evet, benim totemimde evleneceğim adamla gireceğim dedim içine.
Wow.
Eşim de o süreçte Kız Kulesi'nde evlilik teklifi etmek istiyor ama Kız Kulesi tadilatta.
Aa.
Evet, tam
Allah Allah.
Evet.
karşısındaki restorandan yer ayırtıyor.
Bak işe.
Ay benim evin altı.
<laughs> Ondan sonra restoranda ben evlilik teklifi bekliyorum. Yemek yiyeceğiz falan.
Ha, sen anladın.
Bekliyorum çünkü Kız Kulesi'nin karşısındayız. Hani çünkü
Hmm.
Tadilat var, içine giremiyor.
söylemiştim ben ona. Heh, giremiyor, anladım.
Evet.
Ama bana demesin mi? Eşim arabalara çok düşkün. Araba topluluğu var. Oradaki arkadaşlarımızla İstanbul'daki sanayiye gideceğiz dedi bana yemekten sonra. Ben bir sinir oldum Aslı Hanım.
Ay haklısın.
Bir sinir oldum. Sonra yüzüm düştü. Beni aldı. Dedi sahile doğru yürüyelim istersen de öyle gidelim, en azından gönlün olsun dedi bana ama suratım.
Aa, Allah razı olsun deseydi.
Aynen suratım 5 karış.
Hı.
Sonra ileri doğru ben miyopum biraz, o zaman da gözlüğüm yoktu, <laughs> gözümde lens de takmamıştım. İleride bir böyle fişekler falan yakılıyor, böyle bir hareketlenme var.
Bir hareketlilik var.
Tabii dedim birine bir şey yapıyorlar herhalde diyorum eşime. Ama görmüyorum, yazı açtırmış pankart.
Hı.
İşte meşale yaktırmış. Orada Sümeyye benimle evlenir misin?
Hiç alınmıyorsun tabii üstüne.
Hiç hiç. Ben çünkü evlilik...
Yaklaştın, yaklaştın, yaklaştın.
<laughs> Aynen. Aynen.
Ondan sonra bir baktım Sümeyye benimle Enes ben ve kaldık. Sonra evleneceğim mi ben de dedi. Heyecandan ve elinde yüzük.
Yok deseydin evlenmeyeceğim seninle.
Ben <laughs> cevap veremedim. Sahildeki çiçekçi teyze evet desene kız diye itekledi beni, öyle evet diyebildim.
Ay çiçekçiye dua et damat.
Vallahi öyle.
Hayırlı olsun. Sonra hemen geldiler istemeye seni.
Hemen geldiler. Hatta biz 3 ay içinde falan evlendik. Ama
3 ay içinde.
Hızlı.
3 ay içinde.
tabii ama evlilik teklifinden önce eşim nikah tarihini aldı.
Bak ne soracağım sana.
Senden habersiz.
Sen kız kulesinin içine girdin mi?
Evet. Giremedim.
Senden habersiz nasıl nikah tarihini aldı ya?
Kızım tadilat yapıldı, tadilat bitti.
Evet.
Çok güzel oldu.
Gideceğiz.
Gitmedin mi?
Ya gidemedim.
Aa, buradan Yusuf'a sesleniyorum.
Evet.
Yusuf'cum niye böyle yapıyorsun? Bak karının hayaliymiş. Bir sene olmuş kızı aldın, tadilat bitmiş. Bir al götür. Şöyle bir kız kulesinin içini gezdir yahu.
<laughs> Değil mi ama?
Ha, değil mi?
Aynen.
Evet. Peki nişan mı bu, isteme mi?
Benim isteme, nişan, söz hepsi bir arada oldu. Nişanda eşim ilk girdi bize, herkese, bütün kadınlara gül getirdi bu arada. Çok tatlıydı. Bir de bizim yüzüklerimiz özeldi. Şu an yok, kırıldılar nazardan.
Nazardan kırıldılar,
Evet.
İkisi
tespit ettin.
Evet.
birden.
Geyik boynuzundan da eşimin yüzünde, benim saç telim, benim yüzümde onun sakalı vardı.
Ağzımı birisi kapatsın.
Ben şoklardayım.
Ne, sakalı mı vardı bir dakika?
Evet, yüzüğün içine yerleştiriyorlar.
Fotoğrafı var mı bunların?
Fotoğrafları var nişanda.
Ay ben bir görmek istiyorum o geyik boynuzlu yüzükleri.
Hemen açalım. Özel tasarım yaptırdık ama.
Özel tasarımmış.
Gerçekten.
Aa niye gülüyorsunuz ki?
Ama şu an alyans kullanmıyorsunuz yani.
Orada var mesela, şurada görünüyor
He.
Bence alyans yaptırılabilir.
parmaklarımızda. Yok kırıldı. Sonra ben alyans takamıyorum, sevmiyorum. Çok kalın geliyor.
Eşin taksın en azından.
Eşim de yüzük takamıyor, alerji yapıyor ona bütün metaller.
Hiç yüzük takmıyor mu?
Sadece geyik boynuzunu takabiliyordu.
Sadece geyik boynuzu takabiliyor parmağına.
Ya ahşap.
Geyik boynuzunun yüzüğe çevirip içine kıl koymuşlar falan. <laughs> Çok saçma sapan geldi bana. Yani alyans dediğin tamamen altından olmalı. Dümdüz, sade, güzel bir şey olmalı. Zaten o da çat diye kırılmış. Keşke altın alsalardı, kırılmazdı. Hala kullanmaya devam ederdi.
Kına gecesine gelelim.
Kına gecem kadınların arasındaydı benim.
En doğrusu.
Aynen. Önce bir eşimle girdik ama o kız kardeşim çok heyecanlı olan.
Heh. Kızlar, bir dakika.
Salonu kaça tutmuştu?
Salonun ikisi bir.
Yavaş konuş.
Ah.
Ne oldu aslanım?
Uyuyan var burada, uyandırmayalım.
Kim uyuyor ya?
Niye uyuyorlar aslanım? Benim enerjim gayet yerinde. Onlar bitmiş bir haftada.
Yemekten sonra herhalde şekerleri çıktı.
Ağırlık çöktü herhalde.
Ağırlık mı çökücü?
Bir silkelesenize şöyle.
Kızlar, kızlar, kızlar ne yapıyorsunuz?
Bitti mi? Geldik mi?
Geldiniz.
Geldik mi? Geldik.
Bitti mi?
Bitti mi?
Bitti program, bitti hadi.
Ay o düğün hikayesinden bahsettikçe yine uykum geldi, yine bir içim geçti. Yani kendisi niye bu kadar uzatıyor asla anlamıyorum. Fakat düğünü mü sıkıcıydı yoksa düğün hikayesi mi daha sıkıcıydı bilemedim. Çünkü o sırada uykum geldi.
Çok şükür gerçekten içim
Ay Aslı Hanım.
Puanlamaya geçiyoruz.
geçmiş, kusura bakmayın.
Her şey o kadar uzun uzun.
Kızlar yatak odasına geçin, uyuyun, dinlenin isterseniz ya.
Vallahi anlattıkların ninni gibi geldi gerçekten.
Aslanım.
Öyle masal kadar güzel bir hayatım var.
Aslanım ben çok kötüyüm.
Ki masal mı artık bilemiyorum onu,
Teşekkür ederim canım benim.
Her şeyi o kadar uzun uzun anlatıyor ki uyumamak mümkün değil
korkulu rüya mı?
Mesleki deformasyon hayatım, öğretmenim ya ben.
yani. Hayatım ben de öğretmenim de ne soruluyorsa ona cevap veriyorum. Ta en başından başlamıyorum ki çok uykum geldi benim.
Gayet ne sorulanına cevap verdiğimi düşünüyorum ama sen bilirsin.
Çok uykum geldi.
Tamam.
Sen çocuklara böyle anlatıyorsan bu çocukların uykusu gelir, her gün dinleyemez ki.
Valla gayet memnunlar öğrencilerim.
Vallahi bravo.
Hep birlikte zamanda geçiriyoruz.
Helal olsun.
Evime misafir olarak bile geliyorlar.
Detaylı anlatıyorsun değil mi?
Mesela muhtemelen Detayları.
Detaylı detay. Bak güzel anlatıyor.
Bravo. Herhalde ilk çağ ateşin bulunuşundan başladı yani.
Bence tarih öğretmeni böyle olmalı. Böyle güzel anlatmalı. Ciddi söylüyorum ama mesela şey diyor, kaç kişilik diyor, mesela kaç kişiyi bekliyoruz, kaç kişi kaç kişi bir şeyler
20 dakikanın
Şey gibi
anlatıyor anlatıyor
sonunda.
oluyor Aslı
anlatıyor, kişi en son. Yani
Bitti mi
Hanımcığım.
hakikaten.
gerçekten?
Biraz böyle değil de sanki böyle oluyormuş gibi.
Evet. Şimdi düğünü de görelim.
Bitti mi gerçekten?
Düğünde ne kadar takıldı?
Düğünde bunları kayınvalidem taktı. 5 tane burma.
Burma.
Evet. Bir de hasır set taktı şu şekilde.
Oo.
Hı hı.
Evet.
Bu da bayramdan sonra eşimin babaannesi vefat etti.
Maşallah. O ne o? Ah canım, başınız sağ olsun.
Rahmetli babaannesinin taktığı. O yüzden özellikle bunu takmak istedim. Bir haftadır çıkarmıyorum boynumdan.
Evet, fark ettim.
Onun anısı, çok eski bir altın bu.
He.
Yani çok eski.
Bakayım ne bu?
Yıllardır saklıyormuş.
Bu ne kızlar?
Yani bu beşi bir yerdeden fazlaymış bu diye biliyorum.
Reşat.
Beş bir yerdeden fazla mıymış?
Reşat. Reşat.
Evet.
Ne kadar bu?
Bilmiyorum.
Beşli
Bayağı ağır.
Evet.
Reşat olabilir, evet. Beşli Reşat.
Beşli
Beşli Reşat ne
Evet.
reşat oluyor.
oluyor ya?
5 çeyrek.
Reşat Altın, yok Reşat Altın, Mehmet Reşat, Sultan Mehmet Reşat'ın çıkardığı altın oluyor.
Evet.
Tamın büyüğü oluyor. Onun da 5 tanesi de Beşli Reşat diyorlar.
Aynen.
Muhtemelen o da o.
Yani boynunda bir servet mi taşıyor?
Hemen hemen tabii.
E maşallah, koy mikrofona çarpmasın canım.
Ay pardon.
Yani bir 35-40 bin lira vardır herhalde şu an diye düşünüyorum.
Ha, anladım.
Evet ama kayınvalidem uyardı. Dedi bunu dedi ne olursa olsun satmıyorsunuz. Bir sorun olursa gerekirse hani biz bile müdahale ederiz dedi.
Gel. Bir de boynunda bence 35'ten fazla bu. Bir de boynunda şey hasırı var.
Evet.
Trabzon kolyesi var.
O
Vallahi servet
Aynen.
gramına bağlı biraz.
taşıyor bunlar ya.
Öyle. Bunu da
Sigortalayalım biz bu gelinleri.
Özellikle de Elif'i.
annem taktı bu arada. Bu da çok kalın bir bilezik.
Evet.
Bükülmüyor bile.
Uuu, içi de dolu.
Evet. <laughs>
Maşallah. Evet peki.
Sen altın sevmiyorum demiştin. Hatta takmak istedim, almak istediler de ben aldırmadım demiştin.
Evet.
Ben öyle hatırlıyorum.
Yok ben çok fazla aldırmadım. Büyük hasırlar istedi kayınvalidem.
Ben öyleyim. Ben hiç yok diye bahsetmiştin diye hatırlıyorum.
Bu doğuda takılanlardan şunların kalınları var ya aslanımcığım.
Evet.
Hani.
Kayınvalidem onlardan almak istedi. Ben aldırtmadım.
Sağ olsun. Alsaydın kalsaydı bir kenarında.
Aynen bugün de evimde olduğum için beni zorla sabah pijamalarım üstümdeyken bunları takıp öyle getirdiler evime.
Çok şekerler.
Bu
Çok şeker.
<laughs>
nikah mı düğün mü?
Sümeyye bir kenarda dursaydı takardım belki sonra.
Ne bileyim.
Neden istemedin?
Takmazsan da Elif'e verirdin.
Çok ben sevdim, Elif bana
<laughs>
Aynen.
verirdi.
Bir dakika.
Hayrına.
Ne dedin hayatım sen?
Nikah mı düğün mü dedim.
Nikah düğün ikisi bir arada. O yüzden elbisem iki katlı.
Elbiseyi biliyorum bu arada.
Evet, evet.
Ben nikahta giymek istedim. Sonradan annemin elbisesini dönüştürünce vazgeçtim ama ne kadar aldın onu?
Evet. Normalde ben o elbiseyi internetten 1500 TL'ye aldım.
Evet.
Üstüne gelinlikçiden bir peplün diktirdim.
Bravo.
O başta görünüyor. Peplün diktirdim. Diktirdiğim peplün de onu gelinliğe çevirdi aslında bir noktada.
Güzel. Evet.
Çok güzel.
Evet.
Fotoğraflara ne kadar ödediniz videoya?
Fotoğraf, benim eşim profesyonel fotoğrafçı.
Evet söylemiştin.
Evet, çok yakın arkadaşı var fotoğrafçı. Onlar bize hediye etti.
Hediye etti.
Evet.
Sonunda.
Sadece bunu diyecektin.
<laughs> Evet.
Tekrar uykuya dalacaktım az kalsın.
Hediye. Hadi.
Ben de <laughs> yeter artık.
Hadi Yusuf'u arayalım canım benim.
Lütfen.
İlişki testine hazır mısın?
Ben bir şey merak ettim Aslanım.
Etme annem etme, merak etme sen niye ettin?
Ne olur etme. Lütfen.
Ne kadar takı geldi acaba?
Söyledi işte, anlattı. Şimdi bir daha mı anlatacak onları?
Hayır, misafirler ne kadar taktı?
Şimdi
Misafirler 50 bin kadar toplamda taktı yani çeyrek, para hepsi birlikte.
Aha.
Tamam.
Çeyrekle mi 50.000 TL toplamda?
Çok değilmiş, rahat ol.
Çeyrekler, paralar hepsi yani takılanlar 50 bin TL.
50 bin.
Ha.
Azmış bak, Elif rahat olabilir.
Ben aynen rahat.
Evet.
Çok rahat ol.
Normal.
İnşallah Yusuf da Elif şey kadar, Sümeyye kadar uzun uzun anlatmaz.
Hadi. Yusuf'u ara.
İnşallah. Arayayım mı?
İnşallah
Haydi.
Arıyorum.
sorulara şey bir anons, bir soru cevap olarak <laughs> yapabilir.